İstanbul Gazi Osmanpaşa'da hırsızlar bir tekstil atölyesini soydu. Atölye sahibi hırsızları tam kaçarken yakaladı. O andan sonrası ise aksiyon filmlerini aratmadı. Bakalım neler olmuş.
4-5 saniye kadar bir bakıştık orada hırsızlarla.
Sanki bizim bir arkadaşımız geldi. Kolye dışarı veriyor gibi.
Yeni yeni kaçmaya başladılar. Bir tanesinin bacağından yakaladım, çekiyorum. Adamların arabasına atladım.
Hırsızla beraber içine girdik.
İstanbul Gazi Osmanpaşa'da akıl almaz bir hırsızlık yaşandı.
Bayağı aksiyonlu oldu.
Öyle ki Hollywood filmlerindeki aksiyon sahnelerini aratmadı. Harun Doğan tekstil atölyesine hırsız girdiğini görünce peşlerini bırakmadı. Hırsızların aracının içine atladı. Bakın başlarına neler geldi.
Dışarıda kolileri görmüştük. Arabamızı önüne çektik.
Sabah 8 saatleriydi. Hırsızlar bu tekstil atölyesinin kapısına kadar geldi. Kendi dükkanlarıymış gibi.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
Bakın bu kapıda şunun gibi nereden baksanız 5-6 tane kilit vardı. Hırsızlar bu kilitleri 10 dakikada açtı. Bu kez de kepengin hemen bu bölümünü kesip içeri daldılar.
Burada ürünlerimizi alıyorlar. Markete simit ve ekmek getiren siz ne yapıyorsunuz falan diyor. Silah gösteriyorlar.
İşte bunun gibi 13 tane koliyi araçlarına kadar götürdüler. İçindekileri araca boşalttılar. Kolileri de buraya bırakıp kaçmaya hazırlandılar.
Son çare olarak hırsızların arabasına atladım.
Harun Doğan hırsızların aracında onlarla birlikte tam 1,5 kilometre yol gitti.
Arkadaki araca çarpınca arka kapı benim üstüme kapandı. Yani kilitlendi. Ben içeride mahsur kaldım orada.
Ama sonunda hırsızlar silahla tehdit ettiler ve zorla araçtan indirdiler.
Seni vururum, öldürürüm gibisinden şeyler söyledi bana. Hırsızın elinde levye vardı. Kaşımın oradan bir darbe vurdu bana.
Zarar aşağı yukarı 30-35 bin civarında.
Atölyede zarar büyük. Tek bir istekleri var. O da hırsızların bir an önce yakalanması.
Şikayetçi olduk. Bizim gibi onlarca yere soymuşlar.
Saat 8'den kendi dükkanları gibi açtıkları için bir daha gelebilirler.